Bugün çözeltilerde denge konusunu işleyeceğiz. Suyun otoiyonizasyonundan, asit bazların dengelerinden, zayıf asit baz, güçlü asit baz tepkimeleri nasıl oluyor, çözünme, çökelme tepkimeleri ve kompleks oluşumlarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar ÖABT'nin hatırı sayılır şekilde soru gelen kısmı ve hem de belirleyici sorularının geldiği kısımlardan bir tanesidir. O yüzden önemli bir üniteyi işleyeceğiz. Çok basit düzeyde gelen sorularda bile ince bilgi ayrıntılarına girdiklerinden dolayı yapılabilirliği düşüktür. Şimdi suyun otoiyonizasyonu diyelim. Arkadaşlar saf suyun iletkenliği ve otoiyonizasyonundan bahsederken sıvıların elektrik akımını iletmeleri iyonların hareketiyle meydana geliyor. Yalnızca bu metaller haricinde, metallerde bu durum farklı. Bir sıvının elektrik akımını iletiyorsa iyon var demek. Tuzlu su çözeltisini düşünelim. Şekerli su çözeltisi elektrik akımını iletmezken tuzlu suda içerisinde iyon bulunduğundan dolayı elektrik iletkenliği vardır. Saf su çok daha az olsa elektrik iletkenliğine sahiptir. Saf suyun otoprotolizi deniyor. Yani otoiyonizasyondan bahsederken bu bir denge tepkimesidir arkadaşlar. Su sıvı haldeyken hidrojen ve hidroksil iyonuna ayrılır. Yani çok az iyonlarına ayrıştığından dolayı bu reaksiyon denge konumudur. Yani hem elinizde su vardır hem de iyonları vardır. Asitlik bazlık karakteri gösteren iyonları vardır. Bu yüzden çok az miktarda iyonlaştığından dolayı çift yönlü okla gösterilmiştir. Hidrojen iyonunun çapı çok küçük, pozitif yüklü iyon olması ve su moleküllerinin de oldukça polar karakterde olmasından dolayı hidrojen iyonları tek başına bulunamaz. Bir su molekülüyle birleşerek hidronyum iyonu şeklinde bulunuyor arkadaşlar. Bu nedenle su otoiyonizasyonunda iki molekül su tepkimeye girer ve hidronyumla hidroksil iyonu açığa çıkar. Yani arkadaşlar aslında buradan şu geliyor. Hidrojen iyonu hidronyum iyonuna eşittir. İkisi de aslında asitlik belirleyici kısımdır diye o zaman söyleyebilirim. Su denge şeklinde iyonlaştığı için denge bağıntısında da saf maddeler, katılar, sıvılar yazılmayıp sulu çözeltiler yazıldığından, gazlar yazıldığından dolayı denge bağıntısı hidronyum iyonunun derişimiyle hidroksil iyonunun derişiminin çarpımı eşittir. Arkadaşlar suyun iyonlaşma sabiti sıcaklığın artmasıyla artar. Yani o zaman K değerimiz sıcaklıkla doğru orantılıdır. Şimdi 25 derecede yapılan deneylerde suyun iyonlaşma sabiti 10 üzeri eksi 14 olarak tespit edilmiş. O zaman Hidrojen iyonunun derişimi hidroksil iyonunun derişimine eşit 10 üzeri eksi 7 olarak bulunuyor. Ama arkadaşlar bu 25 derecede. Yani sıcaklık büyürse bu sabitin büyüyecektir. Sabitin büyüdüğü için hidrojen iyonu ve hidroksil iyonunun derişimi değişecektir. O zaman pH'ın da 7 olma durumu, nötrlükte 7 denme durumu 25 derece için geçerlidir. Dışındaki sıcaklıklarda farklı değere sahip olacaklar. Şimdi asidik ve bazik ortamda hidrojen ve hidroksil iyonlarının biz tek tek derişimlerinin hesaplamasını yapabiliriz. Arkadaşlar saf suya asit çözeltisi ilave ettiğimde hidrojen iyonları derişimi artar, hidroksil derişimi ve suyun iyonlaşma yüzdesi ise azalır. Ancak K değeri, K suyun değeri değişmez. Çünkü bakın sıcaklık sabit. Şimdi ben gittim kaba hidrojen iyonu derişimi ekledim. Hidroksil iyonu derişimi azalacak. Suyun iyonlaşma yüzdesi alacak. Yani denge kurulurken dengem sola kaymış olacak o zaman dışarıdan madde eklediğim için. O zaman asidik ortamda hidrojen iyonu derişimi hidroksil iyonu derişiminden fazla olmuş oluyor. Yani çözelti asit karaktere kaymış oluyor. O zaman buradan şöyle bir genelleme de yapabiliyorum. Çözeltide hem hidrojen hem hidroksil iyonu bulunuyorsa hangisinin derişimi fazlaysa çözelti o karakteri gösterir. Hidrojen iyonu fazlaysa asit, hidroksil iyonu fazlaysa baz özellik gösterir. Yani bu şu demek değildir. Hidrojen iyonu bulunan çözeltiler asit, hidroksil iyonu bulunan çözeltiler baz demek değildir. Sulu çözelti olduğu için asit de bazda, yani suyun içerisinde bunların çözülmesi olduğu için arkadaşlar suda hem hidrojen hem hidroksil iyonu bulunuyor. Hem asidik hem bazik ucu bulunuyor yani. Sadece asit çözeltisinde H artı fazla, baz çözeltisinde hidroksil iyonu miktarı fazla ama her ikisi birden bulunur. Arkadaşlar o zaman elimizde bir saf su var. Biz bu saf suya baz ilave ediyoruz. Hidroksil iyonu derişimi bu defa o zaman artmaya başlıyor. H artı iyonu derişimlerine göre daha büyük oluyor. Bu da bazik ortam olduğunu gösteriyor. O zaman arkadaşlar biz genel olarak bakın sayısal bir değer vermeden bunları sıralayacak olursam eğer ki hidrojenin derişimi hidroksilin derişimine eşitse ortam nötr. Tabii bu 25 dereceden bahsediyorsa ikisinin 10 üzeri eksi 7'dir diye söyleyeceğim. Hidrojen iyonunun derişimi hidroksil iyonundan eğer fazlaysa asit çözeltisi, yok hidroksil iyonunun derişimi fazlaysa bu da baz çözeltisi olarak adlandırılacak.
Arkadaşlar denge denkleminde hiçbir maddenin bitmesi, derişimin sıfır olması mümkün değildi. O halde sulu asit çözeltisinde hidroksil iyonu, sulu baz çözeltisinde de hidrojen iyonu vardır. Yani asitte hem H artı hem OH var ama fazla miktarda H artı var. Bazda da hem H artı hem hidroksil var ama fazla miktarda hidroksil iyonu bulunuyor demek bu. O zaman şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. Örnek sorumuzu çözersek arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki 25 derecede bulunan hidrojen iyonları derişimi 10 üzeri eksi 10 olan sulu çözelti için. Şimdi hidrojen iyonu derişimi 10 üzeri eksi 10 ise arkadaşlar bunun. Hidrojen iyonuyla hidroksil iyonunun derişiminin çarpımı bana K su değerini verecektir. Yani 10 üzeri eksi 14 verecek. Şimdi bana hidrojen iyonu derişimini 10 üzeri eksi 10 verdiğine göre arkadaşlar hidroksil iyonu derişimimiz 10 üzeri eksi 4 olarak bulunuyor. O zaman hidroksil iyonları derişimi 10 üzeri eksi 4'tür. Doğru. Hidroksil iyonu derişimi 10 üzeri eksi 4, hidrojen iyonu derişimi 10 üzeri eksi 10. Yani hidroksil iyonunun derişimi daha büyük. O zaman bazın derişimi büyük olduğuna göre çözelti bazik çözeltidir. Asit çözeltisi de olsa, baz çözeltisi de olsa her ikisi de elektrik akımını iletir. O yüzden cevap şıkkımız 2 ve 3 olacak. Şimdi arkadaşlar pH ve pOH tanımlarına geldiğimizde asidik ya da bazik olduğunu daha basit kavramlarla ifade etmek için kullanılan terimlerdir. Yani bu karmaşıklığı daha basite düşürmek. Bu yüzden de burada P harfi eksi logaritmayı ifade ediyor. Yani elinizde az önceki hidrojen iyonu derişimi için hesap yapayım. Hidrojen iyonu derişimini bana demişti ki soru 10 üzeri eksi 10 molar. O zaman ben bunun derişimi eksi logaritmasını alırsam 10 üzeri eksi 10'u. Arkadaşlar zaten logaritma 10 tabanında bir sayıydı. O yüzden logaritma 10 tabanında 11'e eşittir. Üstü ifade başa çarpan olarak gider. Eksi eksiden artıdır. Yani buradan hidrojen iyonunun eksi logaritması pH demek dedik. pH'ımız buradan 10 geldi. O zaman pH ile de hatta pOH'ın toplamı arkadaşlar 25 santigrat derece için 14'e eşittir. pH'ım 10 ise pOH değerim de o zaman buradan 4 olarak bulunacaktır. Yani pH ifadesi ya da pOH ifadesi diyorsam elimdeki hidrojen iyonu derişiminin eksi logaritması pH, hidroksil iyonunun eksi logaritması pOH'tır. Peki pKa deseydim? Bu da Ka sabitinin eksi logaritmasının alınmış durumudur. Yani asitlik sabitinin eksi logaritması durumudur arkadaşlar. Aynı ifadeyle gidiyor. Şimdi bunu detaylandırıp inceleyecek olursam K'sı ifadesi 10 üzeri eksi 14'tü. Hidrojen ve hidroksilin derişimlerinin çarpımına eşitti. Eğer biz bu ifadenin her iki tarafının da eksi logaritmasını alırsak işte sonuç olarak pH ile pOH'ımızı 14 olarak 25 derecede bulmuş oluyoruz. pH ile pOH arkadaşlar ters orantılıdır. İkisi birbirine eşitse ortam nötr. Ama pH değeriniz küçükse asit, büyükse çözelti baz çözeltisidir. Şimdi bize verilen örnekte diyor ki pH değeri 3 olan limon suyu ile ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar pH 3 ise bu eksi logaritması alınmış hali, yani logaritması alınmadan önce o zaman bu 10 üzeri eksi 3 demektir. O zaman hidrojen iyonunun derişimi 10 üzeri eksi 3'müş. Hidrojen 10 üzeri eksi 3 ise bunun hidroksille çarpımı 10 üzeri eksi 14'e eşitti. O zaman hidrojeninkini getirip yerine yazıyorum. 10 üzeri eksi 3. Hidroksil iyonunun buradan ben derişimini bulacağım. 10 üzeri eksi 14'e eşit. Sadeleştirme yaptığımda 10 üzeri eksi 11 olarak buradan bunu bulduk. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki hidroksil iyonunun derişimi 10 üzeri eksi 11 ya. O zaman bunun eksi logaritmasını alırsam pOH'ı da 11 demektir. Doğru. Peki pH'i 3 olan çözelti asit demek miydi? Evet. pH'im 25 derecede 7'den küçükse eğer asit, 7'den büyükse eğer baz, 7 ise tam nötr noktasıydı. Şimdi peki arkadaşlar bana demiş ki hidrojen ve hidroksilin değeri birden küçüktür. Hidrojen iyonunun derişimi 10 üzeri eksi 3. Hidroksil iyonunun derişimi 10 üzeri eksi 11. Ben bunu oranlarsam bu ifadenin sonucu 10 üzeri 8 gelir. Yani değeri birden çok çok büyüktür. Bu küçük dediği için yanlış verilmiştir. Arkadaşlar asitlerin ve bazların ayrışma dengelerine bakacak olursak. Burada çeşitli asit baz tanımlarından bahsedeceğiz. Mesela ilk olarak bahsedeceğimiz asit baz tanımı Arrhenius'un asit baz tanımıdır. Arrhenius şunu söylüyor arkadaşlar. Suda çözündüğünde H artı iyonu veren maddeye asit, hidroksil iyonu veren maddeye de baz diyor. O zaman Arrhenius'un asitlik bazlık tanımı Asitler için HX, bazlar içinse MOH görüntüsüne sahip olmalıdır yani. O zaman arkadaşlar hidroklorik asit H artı ve klor eksi diye ayrışılıyor. Yani Arrhenius'un asit tanımına uyuyor. Sodyum hidroksit, sodyum ve hidroksil diye ayrılıyor. Arrhenius'a göre asit baz tanımına uyuyor. Ama arkadaşlar şimdi bu tanıma uymayan maddelerimiz var. Mesela amonyak. Amonyağı ben suya atarsam eğer amonyum iyonu ve hidroksil iyonu açığa çıkarır. Ama normalde NH3'ün içerisinde hidrojen iyonu olduğundan sanki asit gibi gözüküyor Arrhenius'a göre. O zaman arkadaşlar Arrhenius bazı maddelerin asitliğini, bazlığını ifade edememiştir. Mesela amonyak ifade edemediği bazlardan karbondioksit oksijeni fazla metal bileşiği olduğu için asit karakter gösterir ama Arrhenius'un ki bunu da açıklayamıyor. Kükürt trioksitinkini de açıklayamıyor. O zaman ametalin oksitli bileşiklerinin asitliğini, amonyağın bazlığını Arrhenius'la açıklayamıyoruz. İşte bu tür eksikliklerinden dolayı farklı asit baz tanımları da kullanılmıştır. Mesela Bronsted-Lowry amonyakini açıklamak için kullanmış. Bronsted-Lowry'e göre suda çözündüğünde H artı iyonu veren asit, H artı iyonu alan maddeler ise bazdır. Şimdi arkadaşlar o zaman bu şunu söylüyor. Sulu çözeltiye baktım bakın. H artı iyonu veren asit. O zaman NH3 NH4'e dönmüş. Yani şu verecek. O zaman bu asit. Bu da alacak. Baz. Devam ediyorum. Su hidrojeninin birini verecek. Asit, hidroksil de bunu alacak. Baz. Bu şekilde asitlik bazlık tanım vermiştir. Yani hidrojen iyonu veren asit, hidroksil iyonu bulunuyorsa da bunu alan, hidrojen iyonu alan maddenin tanımından baz olarak bu şekilde söylemiştir. Bunlara da tepkimenin giren tarafındaki bazla ürün tarafındaki asit, girendeki asitle ürün tarafındaki bazı konjüge asit baz çifti yani eşlenik asit baz çifti olarak tanımlamıştır. Mesela şöyle diyor. Bronsted-Lowry'e göre NH3 amonyum iyonunun konjüge bazıdır. Evet, NH3 bu tepkimede baz olarak davranmış. Amonyumun konjüge bazıdır. Su hidroksil iyonunun konjüge asitidir. Bu da gene doğru bir cümle olarak söyleniyor. Arkadaşlar o zaman bu şekilde alınan verilen tanımlarından konjüge asit baz çiftlerini buluyoruz. Denklemde su amonyum iyonuna dönüşürken hidrojeni alması gerekiyor.
Alması gerektiği için baz. Suyun hidroksile dönüşmesi için hidrojen vermesi gerekiyor. O yüzden su asit özelliği göstermiştir. Tersi tepkimelerde ise hidronyum H artı iyonu vermiş, hidroksil ise H artı almıştır. O halde hidronyum asit, hidroksil baz özelliği göstermiştir diye de buradan yorumlama yapabiliyoruz. Yani asitik hidrojen içeren verilen buradaki gibi anyonlar amfoter karakterlidir arkadaşlar. Asit gibi de asitin yanında baz, bazın yanında asit gibi davranabiliyorlar yani. Alüminyum, çinko, krom, kalay, kurşun gibi maddeler, hatta arkadaşlar bu gruba berilyum da dahil, bunlar amfoter karakter. Amfoter karakter asitle baz, bazın yanında tepkimeye girer. Ancak asitlerin hepsiyle sadece bazların da kuvvetli olanlarıyla tepkimeye girerler ve tepkimenin sonucunda tuz ve hidrojen iyonu açığa çıkartırlar. Arkadaşlar ametaller oksitli bileşikleri asit, metaller de baz özellik gösterir. Şimdi bunlar amfoter metal ama sonuçta metaller, yani baz karakteri göstermeye yapıyorlar. O yüzden tüm asitlerle zaten tepkime verebiliyorlar. Ama amfoter karakter gösterenler bazlarla tepkime veriyor ama zayıf olanlarla vermiyor. Sadece güçlü bazlarla tepkime veriyor. Ve bu tepkimelerin sonucunda da tüm asitle bazla olan tepkimesinin sonucunda açığa çıkarttıkları önemli ve hidrojen iyonu. Alüminyum hidroklorik asitle tepkimeye girdi. Alüminyum klorür tuzu ve 3/2 mol hidrojen gazı açığa çıkarttı. Arkadaşlar alüminyum 3A grubu elementi, yükü artı 3. Bakın değerlinin yarısı kadar hidrojen gazı çıkarttı. Alüminyum sodyum hidroksitle tepkimeye girdi. Sodyum alüminyum oksit bileşiği oluşturdu ve yanında gene hidrojen gazı açığa çıkarttı. Ancak alüminyumun yükü artı 3'tü. Yükünün yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkarttı. O zaman amfoter metallerde arkadaşlar oksitli bileşikleri ve hidroksitli bileşiklerini de genelleme içerisine dahil edebiliriz. Bunların hepsi amfoter özellik gösterir. Asitlerin hepsiyle, bazlarınsa sadece kuvvetli olanlarıyla tepkime verirler ve tepkimeleri sonucunda tuz ve su oluşur. Bakın oksitli bileşiklerde su açığa çıkıyor. Eğer oksitli bileşik değil, elinizde sadece metalinizin kendisi varsa hidrojen gazı açığa çıkıyor arkadaşlar. Çinko amfoter metaldir. Çinkoyu ben hidroklorik asitle tepkimeye sokarsam çinko klorür ve hidrojen gazı açığa çıkar. Ancak arkadaşlar bakın çinko oksit tepkimeye giriyorsa su açığa çıkarıyor. Burada dikkat etmeniz gereken aslında o ince ayrıntı bu nokta oluyor.
Arkadaşlar zayıf asitlerin ve bazıların ayrışma dengelerine bakacak olursak asitler bazılar çözündüklerinde iyonlarına ayrışma oranlarına göre biz bunları zayıf veya kuvvetli olarak ayrıştırıyoruz. Arkadaşlar sulu çözeltisinde %100 iyonlaşabilen maddelere kuvvetli asit, kuvvetli baz denilirken %100'den daha farklı bir oranda ayrışıyorsa bunlar zayıf asitler ve bazlar olarak adlandırılır. Kuvvetli asitlerin bazların çözünmeleri tek yönlü olarak meydana gelir. Tek yönlü okla gösterilir. Denge sabitleri yoktur. Ancak zayıf tepkimeler çift yönlü olarak meydana gelecektir ve denge sabitleri vardır. Arkadaşlar zayıf asit çözeltilerinde iyonlar ve moleküller birlikte bulunduğu için çözünme denklemi çift yönlü okla gösterilecek. İyonların ve moleküllerin arasında bir denge kurulacak. Bakın birinci ile ikinci tepkimenin arasındaki fark işte budur. Birincisinde hidroklorik asit %100 iyonlaşıyor. Yani tamamı hidrojene ve klora ayrışıyor. Ama hidroflorik asitte elinizde hem hidroflorik asitten kalıyor tamamı iyonlaşamadığı için. Hem bir miktar hidrojene dönüyor hem bir miktar klora dönüyor. Yani hepsinden var. O yüzden bu dinamik olarak reaksiyon devam etmesi gerektiriyor. Bu da bir denge durumunun oluşmasına sebep oluyor. Zayıf asitlere ait denge sabiti Ka diye gösterilir. Bazlara ait olanlar da Kb diye gösterilecek arkadaşlar. Mesela hidrosiyonik asit. Zayıf asitimiz. Çift yönlü okla gösterilmesinden de bunun zayıf asit olduğunu anlıyoruz. O zaman denge sabiti K vardır. Hidrojen ve siyanür iyonunun derişiminin hidrosiyonik asite oranlanmasıyla K asitlik değeri bulunur. Arkadaşlar K denge sabiti KC, KD dediğimizde ürünlerin derişimini girenlerin derişimini oranlıyorduk. O zaman K asitlik ya da K bazlık dediğimizde de bakın aynı kural geçerli. Dengede işlenilen her kural aynen geçerli oluyor. Bu da gene ürünlerin derişiminin girenlerin derişimini o zaman oranlanmasıyla bulunacak. Ka bir denge sabitidir. Asitin cinsine ve sıcaklığına bağlıdır. Asitin cinsi ve sıcaklığı değişmedikçe arkadaşlar asitlik sabiti değişmez. Yapısında birden fazla asidik hidrojen iyonu içeren asitler vardır. Biz bunlara poliasit adı veririz. Poliasit zayıf ise asidik hidrojenlerini bir defada veremiyor. Kademeli olarak veriyorlar. Her bir hidrojen iyonunun verildiği basamağa asitlik sabiti vardır. Bu da işte Ka1, Ka2, Ka3 şeklinde gösteriliyor. Arkadaşlar bu tür poliasitlerin Ka1 değerleri daima Ka2'den, Ka2 değerleri de daima Ka3 değerinden, yani 3. denklemin asitlik değerinden daha büyük.
Mesela karbonik asit iki basamaklı bir poli asittir arkadaşlar. Bu da çıkmış bir ÖABT sorusunda böyle bir denklemli fosforik asitin sorusu gelmişti. O da 3 basamaktan meydana geliyordu. Burada da 2 basamaklısı var. Karbonik asiti suylu çözeltisine iyonlaştırdık. Bir hidrojen iyonu, bir de bir karbonat iyonu açığa çıktı. Bakın bu Ka1 değeri. K2'ye geldiğinde bu kalan hidrojen açığa çıktı ve karbonata ayrıldı. Ka1'in sayısal değeri Ka2'den daima daha büyüktür arkadaşlar. Bakın bunu sakın unutmuyoruz. Ve buna göre size çıkan yorumlu soruları cevaplıyoruz. Şimdi asetik asit size asitlik sabiti verilmiş. Zaten bu bir zayıf asittir. Organik asittir arkadaşlar. Zayıf asit olarak geçiyor. Asetik asitin hemen o zaman iyonlaşma denklemini yazmam gerekiyor ilk başta sorularda. Asetik asiti suya attım. Sulu çözeltisinde asetat iyonuna ve hidrojen iyonuna ayrıştı. Şimdi bana diyor ki bundan elimde asetik asitten 0,05 molar var diyor. Arkadaşlar ben bunu ne kadar iyonlaşacak bilmiyorum. O zaman tepkimenin cinsine göre yorum yapıyorum. Diyorum ki katsayısı 1 olan asitten X kadar iyonlaşırsa asetattan X kadar oluşur, hidrojenden X kadar oluşur. O zaman ben diyorum bunu dengeye getireyim. Bundan 0,05 eksi X kadar iyonlaşır. Bundan X kadar iyonlaşır. Bundan X kadar iyonlaşır. Arkadaşlar zayıf asitlerin iyonlaşma oranları çok düşük olduğundan dolayı bu sayıların yanında bulunan iyonlaşma miktarları ihmal edilir. Yani sanki burada hiç yok, sadece 0,05 molar bulunuyormuş gibi davranıyorum. O zaman gerisi bakın K değeri. K asitlik yazıyorum ya da K denge yazın. İkisi de bakın aynı ifade ediyor. K asitlik değerini bana kaç verdi? 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Peki benim elimde ürün yerinde ne var? X molar madde. X x'ten x kare bölü giren tarafta da 0,05 molar bulunuyormuş. Buradan arkadaşlar o zaman ne çıkar? X kare 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 0,05'ten x kare 10 üzeri eksi 6 gelir. X'im de buradan 10 üzeri eksi 3 gelecektir. X'in buradan 10 üzeri eksi 3 gelmesi de şu mu demek? Hidrojen iyonunun derişimi 10 üzeri eksi 3 demek. Hidrojen iyonunun derişiminin eksi logaritmasını alırsam da bu da pH demektir. Yani eksi logaritma 10 üzeri eksi 3 eksi eksiden artı 3 olarak buradan pH değerini o zaman arkadaşlar biz buradan 3 olarak bulmuş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde de arkadaşlar asitlerin bazılarının ayrışma oranlarından iyonlaşma yüzdelerinin hesaplamalarından bahsedeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.